Gidiyorum. Bırakıp gitmez sandığım ben, ölümü yüreğime aldım. İşte gidiyorum. Ölüm vuslat belki de. Belki de hiçlik ölüm. Bu gidiş ne senden kaçış, ne de sana veda. Sen yoksun bu gidişte yar. Kimsem yok.
Sonunda sana kavuşmak yok. Ellerini tutup gözlerindeki denizleri görmekte yok. Haykırışların, kızışların yok. Dudaklarında kaybolmak da. Yani sen yoksun. Sen buluşma bu gidişe. Kirlenmesin gözlerin. Dudak uçların kanamasın, üzülme sen benim gibi. Sen de yakma kendini. Sen de yakma kendini benim gibi.
Kirliliğimle, yanlışlarımla, ağlatılmışlığımla, aldatılmışlığımla ve en önemlisi yüreğimde taşımakta yorulduğum sevdamla gidiyorum. Hakkını veremedim belki. Hak etmediğim, yıprattığım, yorduğum ve üzdüğüm sevdamla gidiyorum.
Yaşanmışlıkların izleri var yüreğimde. Yaşamadıklarının kırıkları. Belki anlamayacaksın şimdi beni ama anlamak istersen bir gün beni Züleyha'ya sor. Yusuf'u sevmişliğini ya da boş ver. Gözlerini ufuklara dik, yaşamana bak. Beni düşünme artık, ben zaten ölmüşüm. İyi bak kendine, değmeyenim. Kendine iyi bak.